AMD'nin Spider lansmanında AMD'nin Türkiye Genel Müdürü ile birlikteyiz. Merhabalar. AMD'nin Spider platformu ve önümüzdeki senelere bakış hakkında bize bilgiler verecek.
Öncelikle teşekkür ederiz. Bu arada Spider platformu ile ilgili ilk röportajı da size vermiş oluyorum. Bildiğiniz gibi ATI ile geçtiğimiz sene yaptığımız birleşmeden sonra son kullanıcıların, müşterilerin ve tüm basının beklediği AMD'den birden fazla ürünün beraberce çalıştığı bir platformdu. Uzun süre üzerinde çalıştığımız ve uzun zamandır da merakla beklenen bu ürünü, bu platformu bugün Türkiye'de de lansmanını yaptık. Platformun öğelerini tek tek saymam gerekecek olursa HD 3000 serisi, 3850 ve 3870 modellerindeki grafik kartları, yüksek performanslı DirectX 10.1 destekleyen yüksek performanslı grafik kartları, AMD Phenom gerçek 4 çekirdekli işlemciler ve AMD'nin yine 700 serisi dediğimiz 770 ve 790 chipsetli anakartlarından oluşuyor. 3 tane ürünün bir araya gelmesiyle gerçekten kullanıcıların hem oyun konusunda hem 3 boyutlu tasarımlar konusunda hem de ihtiyaçları olan her türlü performansın karşılanması açısından eşsiz bir deneyim sunuyor yeni platformumuz.
Böylece fiyat konusunda avantaj sağlamış oluyorsunuz bütün ürünlerin sizden çıkmasıyla birlikte.
Herkesin beklentisi fiyattan daha önce çok önemli bir şey var. Bu üç komponentin, bu üç ürünün birbirleriyle çok iyi, uyumlu ve kusursuzca çalışması, performansı tetikleyen, performansı etkileyen, olumlu şekilde arttıran en önemli özellik bu. Tabii ki onun dışında da çeşitli üreticilerden gelen ürünlerin fiyatlarına baktığımız zaman, rakip tarafta bir platformla karşılaştırdığımız zaman ciddi fiyat avantajları da görüyoruz.
AMD'nin Quad Crossfire ve buna benzer teknolojiler hakkında görüşleri nedir? Geleceği nasıl görüyorsunuz ekran kartı kullanımı konusunda?
Ekran kartı konusu, tabii bildiğiniz gibi sıradan kullanıcılar ya da günlük ihtiyaçlarını bilgisayarda gideren kullanıcılar için tabii bu bahsetmiş olduğum sistemler biraz yüksek seviye, high-end sistemler kalıyor. Ama performans isteyen, oyunlardan gerçekten yüksek performans bekleyen kullanıcılar için 4 kartın birbiriyle uyumlu çalışması ve performansının da %300 gibi 3.6 seviyesinde artıyor olması onlar için herhalde uzun zamandır arayıp da bulamadıkları bir fırsat olacak. Ama biraz yol haritalarına baktığımız zaman artık yavaş yavaş tabii ki çok işlemcili ekran kartları ve işlemciler bir arada ilerledikten sonra ortak bir noktada buluşacaklar. Füzyon teknolojisi dediğimiz işlemcilerin ve grafik çiplerinin aynı ürün üzerinde çalıştığı 2009'dan sonra 2010 yılına doğru ürünleri görüyor olacağız.
AMD'den böylece bir tane işlemci aldığımızda hem ekran kartını hem de işlemci aynı anda almış olacağız herhalde.
Şu anda 3 parça halinde ama ileride tek parça halinde de görüyor olacağız.
Peki AMD'nin fiyatlandırma politikası ne olacak Spider'da? Ne konumu düşünüyorsunuz? Çok üst seviyeleri mi düşünüyorsunuz yoksa orta seviyelerde fiyat performans kategorisinde ürünler sunacak mısınız?
Şimdi ürünler satışa çıktı. Kanalda ve son kullanıcıların perakende mağazalarda bulabilecekleri ürünler genelde Her kullanıcının ihtiyacına göre bir fiyat segmenti, orta seviye kullanıcılar için, üst seviye kullanıcılar için, gerçekten çok yüksek performans isteyen kullanıcılar için hemen hemen her segmentte Spider platformunun fiyatlandırmasını bulabilecekler.
AMD Spider platformu ile beraber hız aşırtmayı da artık firma olarak destekleyen, hatta kullanıcıları teşvik eden bir yapıya kavuştu. Hatta bu işlemci konusunda herhalde bir ilk oluyor. İşlemci üreten bir firmanın hız aşırtmayı üreten programlar yazması, performans arttırması. Hız aşırtma konusunda nasıl yaklaşıyorsunuz?
Dediğiniz gibi ilk defa Spider platformu ile beraber, şimdi bu bahsetmiş olduğunuz hız aşırtma ya da işte hani daha yaygın anlamda evet overclocking denilen daha çok bilgisayar meraklılarının, yüksek performansla oyun oynamak isteyenlerin ama bilgisayarlarından daha da fazla performans bekleyen kişilerin çok değişik araçlar kullanarak, özel soğutma sistemleri ya da donanımsal bazı ayarlar yaparak bugüne kadar gerçekleştikleri bir durumdu. Bu hani dünyada olan bir şeydi. Bunu hani saklamak, değil mi? Güneş balçıkta sıvanmıyor. Dolayısıyla biz bunu mümkün olduğunca user friendly, kullanıcıların kolayca ayarlayabileceği, tabii bunun bazı riskleri var donanımsal anlamda. Bu riskleri de minimuma indirgeyerek, internette, YouTube'da bunun videoları dolaşıyor. 5 yaşında, 6 yaşındaki bir çocuğun bile ayarlayabileceği şekilde çok basit bir arayüzle, çok basit bir yazılımla sistemlerin performanslarını değişik seviyelerde kullanmalarına olanak tanıyorlar. Bunu tam anlamıyla bir yüksek overclocking diye adlandırmak doğru değil ama sistem performansının o anki ihtiyaca göre arttırılması çok basit bir arayüzle, basit bir yazılımla, AMD Overdrive yazılımıyla gerçekleştirilebiliyor.
AMD aynı zamanda önümüzdeki günlerde 3 çekirdekli işlemcileri de piyasaya sürmüş olacak. 3 çekirdekli işlemciler fiyat olarak nereye konumlandırılacaklar? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Acaba 2 çekirdeklerin yerine 3 çekirdekler alabilir mi?
Ne yazık ki fiyat konusunda şu anda size bir bilgi veremeyeceğim. Ama 3 çekirdekli ürünlerin konumlandırılması tabii ki 2 çekirdekli bilgisayar, işlemci kullanan bilgisayarlardan bekledikleri performansı alamayan ama bir üst seviyede belki de çok yüksek bütçeleri olmayan, sahibi olmayan kişiler için ideal olacak diye düşünüyorum.
Peki yazılım konusunda bir sıkıntı var mı? Yazılıma direkt destek vermeye başlayacaklar mı 3 çekirdeğe, yoksa özel bir şeyler mi gerekecek?
Tabii yazılım bizim dışımızda gerçekleşen bir durum ama tüm yazılım firmalarıyla başta Microsoft olmak üzere ve işte oyun tarafında oyun yazan firmalarla iyi ilişkiler içerisindeyiz. Onların yazılım geliştirme safhalarında donanımsal anlamda da desteklerimiz oluyor. Bu beraber ilerleyen bir şey. Biri olmadan diğerinin bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla da tabii ki yazılım tarafında da donanımları destekleyici ürünler görüyor olacağız.
Quad core gibi herhalde quad core'u destekliyorsa bir ürün 3 çekirdekli işlemciye de aynı şekilde destek verecek.
Yazılım tarafında size bir yorum yapamayacağım. Bizim dışımızda, bizim geliştirdiğimiz ürünlerin dışında. Dolayısıyla orada tam size benim konuşmam doğru olmaz. Burada Microsoft'tan birileri varsa belki onları yakalarsak onlardan daha doğru cevaplar alırız.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.
Görüşmek üzere. Başarılar.